Prenses Layla ve Yıldız Haritası. Bir zamanlar sıcak kumların üzerinde yükselen görkemli bir krallıkta güzelliği ve bilgeliğiyle tanınan Prenses Layla yaşardı. Layla yalnızca krallığın değerli hazinelerini değil, aynı zamanda yıldızları ve gökyüzünü de çok severdi. Her gece sarayın yüksek kulelerinden birine çıkar ve yıldızları izlerdi. Göklerin derinliklerinde gizli sırların olduğuna inanırdı. Bir gece Layla gökyüzüne bakarken bir yıldız kaydı ve gökten parlak bir ışık düştü. Merakla ışığın düştüğü yere doğru gitti ve orada eski bir parşömen buldu. Bu parşömen yıldızların yerleşimini gösteren ve gizli bir hazineye giden yolu açacak olan bir yıldız haritasıydı. Harita yalnızca gökyüzünde değil, belirli bir yıldız dizilimi olduğunda açılabilecek büyülü bir kapıyı işaret ediyordu. Layla bu haritayı çözmek için bilge bir büyücüden yardım istedi. Büyücü ona yıldızların sıralandığı o özel geceyi beklemesi gerektiğini söyledi. O gece geldiğinde Prenses Layla büyücünün gösterdiği yoldan giderek haritanın gösterdiği yere ulaştı. Burada yalnızca bir yıldız haritasıyla açılabilen dev bir kapı buldu. Layla haritayı kapıya tuttu ve kapı yavaşça açılarak onu büyülü bir mağaraya götürdü. Mağaranın içinde sayısız mücevher ve altın yığınları yerine yıldız ışıklarıyla parlayan dev bir ayna vardı. Bu ayna göklerin tüm sırlarını içinde saklıyor ve yalnızca gerçek kalpten bir dilek tutulduğunda cevap veriyordu. Prenses Layla aynanın önünde durdu ve "Krallığımın her zaman barış ve huzur getirmesini diliyorum" dedi. Ayna bu saf dileğe karşılık vererek parladı ve Layla'ya krallığını koruyacak bilgeliği bahşetti. O günden sonra Prenses Layla'nın adı tüm ülkede bilgelik ve huzur getiren bir lider olarak anılmaya başladı. Gece yıldızları izleyen herkes onun göklerin sırrını keşfeden prenses olduğunu bilirdi ve krallık onun sayesinde sonsuz bir barış içinde yaşadı.